Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz kanalımda iki tane Apple Watch replika saat incelemiştim. Bugün daha güzel, daha çok kullanışlı, daha özelliği bol olan bir akıllı saat tutuyorum elimde ve bu saat inanılmaz özelliklere sahip. Birazdan kutu açılımını yapacağız ve sonrasında telefonumuza bağlayacağız. Bizi neler bekliyor, neler beklemiyor bunları göreceğiz. Ama öncesinde kanala bir abone olursanız ve like atarsanız verdiğimiz emeklerin karşılığını da almış oluruz bu şekilde. Bu ürün sponsorlu değil, açıklamaya link bırakacağım. Ben bu ürünü kullanıyorum. Bir yakınım için aldım ve gerçekten bayılacağınız özelliklere sahip bir ürün. Şimdi kutu açılımına geçiyoruz. Geçmeden önce dediğim gibi bir abone, bir like olmayı unut, atmayı unutmayın. Bak konuşamadım bile, heyecanlandım. Muhtemelen burayı izlediysen abone olmuşsundur ve ben listeme baktığımda analitiklerime bu videodan abone sayımın daha fazla geldiğini ve like sayının daha fazla geldiğini göreceğim. Saatimiz çok güzel. Kutu açılımına geçiyoruz. Özelliklerini ileri sarmadan izleyin. Apple Watch replikalarının kralı diyebilirim buna. O kadar da net söylüyorum. Hadi kutu açılımına geçelim. Ve geldik kutu açılımımıza. Ben dayanamadım, birazcık kutuyu yırttım. Baktım sonra elimle açılmıyor. Gittim bir makas aldım. Şimdi hemen kutumuzu açıyoruz. Şöyle bir paketlemeyi efsane yapmışlar. Neden derseniz bayağı böyle zarar görmesin vesaire diye adam güzelce paketlemiş. Size açıklama linkini de e, bırakacağım zaten. Almak isterseniz ürünü son kısımda karar verirseniz o linkten güvenli bir şekilde alabilirsiniz. Ve kutumuz bizi bu şekilde karşılıyor. Şöyle yaklaştırayım size de. Max yazıyor, D T No bir modeli. Zaten kutudan anlayabiliyorsunuz arkadaşlar neyin ne olduğunu. Hani bu şekilde kutuyu da göstermek istedim sizlere. Şimdi burada da bir jelatinimiz var. Bunu da hemen şöyle şuradan kopartmaya çalışıyorum. Bunları ben çok beceremiyorum. Kutusunu açıyoruz ve inceliyoruz kanalımızda. Ürünümüzün kutusu gerçekten premium hissiyatta ve bunun ekranı, yani şarj süresi, her şeyi çok güzel arkadaşlar. Şimdi kutumuzu şöyle bir açalım yakından ve bizi bu şekilde bir kutu karşılıyor. Bunu da kaldırdıktan sonra burada ne varmış? Evet, kullanım kılavuzu gibi bir şey var. Bunu geçiyoruz. Bu kullanım kılavuzuymuş bu arada. Nasıl kullanacağımızı vesaire bize gösteriyor. Böyle saatin içerisinde e, temaları vesaire hepsi bulunuyor arkadaşlar. Bunu da geçiyoruz. Bizim için önemli olan şey bu arkadaşlar. Ve saatimiz siyah renkte bu şekilde. Hemen üstündeki jelatini de çıkartıyoruz. Jelatin değil, jelatin bu arada. Sesi dinleyin.
Bu sesi seviyorum. Ve çıkarttıktan sonra bu şekilde bizi bir ekran karşılıyor. Yakından da göstereyim sizlere. Şimdi burada da bir jelatin var. Üstünü koruması var. Çizilmesin diye yapılmış bir koruma. Bunu da çıkartıyoruz. Etraf çok dağıldı. Bunları toplaması sıkıntı. Şöyle yakından size bir ürünü göstermek istiyorum. Parlak siyah bir kasa. Ekran gövde oranı gerçekten güzel. Arkası bu şekilde. Netlesin kameramızda. Bence gayet güzel. Evet, biraz parmak izi oluyor ama o da olur o kadar. Şöyle yandan da detaylı göstereyim size. Şimdi basıyoruz ilk tuşumuza ve bakalım bizi ne karşılayacak. Hello yazısı çıktı ve ekran direkt geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Kameramız biraz bulanık. Niye netlemiyorsun sen bakalım. Hemen netlesin. Şöyle ben size gezdireyim bütün kordonları. Daha doğrusu Apple Watch'un ekranlarını. Ekran gövde oranını görebiliyor musunuz? Gerçekten güzel yapmışlar. Bütün ayarlamaları, kurmaları birlikte yapacağız şimdi. Hareketli, hiç donma yok. Şimdi saati bir kenara bıraktım. Bir de ürünümüz bu şekilde kablosuz şarjla geliyor. Onu da göstereyim. Bunu da çok sorun oluyordu diğer saatlerde. Bu şekilde mıknatıslı arkadaşlar. Oturtturduğunuzda mıknatıs var ve öyle hani çok yüksek bir mıknatıs değil ama gene de tutuyor ve saatimizi güzel bir şekilde şarj ediyor. Şimdi kameramızı şöyle indiriyorum birazcık ve saatimizin menülerini birlikte inceliyoruz arkadaşlar. Birazcık böyle parlayabilir ekran ama onun dışında gayet güzel ve sıkıntısız bir ekrana sahip. Zaten bunların yakın çekimlerini göreceğiz. Yaklaşık içerisinde yedi sekiz adet ürün var, şey, e, ekran var. Şu an tema. Şu temayı be- beğendim. Hatta böyle hani parlamaması adına da elimde tutup biraz daha kamerayı netlemeye çalıştırıyorum. Hatta şöyle yapacağım. Kısacağım ki net bir şekilde ekranını görün. Bayağı güzel ve net bir ekrana sahip. Şimdi hemen menüsüne bir girelim bakalım. Menüsünde bizi neler bekliyor. Şöyle yukarıdan aşağıya kaydırdığımızda menüsü açılıyor arkadaşlar. Ve menü içeriğimizde yazılar biraz büyük bunlarda. Onun dışında gayet güzel. Şimdi Türkçe bölümünü bulabilecek miyim bir bakayım. En alttadır ayarlar kısmı muhtemelen. Oyun bile var. Hepsini göstereceğim. Hepsini yapacağız. Şuradan dilimizi bir ayarlayalım hemen öncelikle. Türkçeyi bulalım. Şöyle iniyorum aşağı. İniyor güzel. Bir Türkçeyi bulalım ve Türkçeyi yapalım. Videomuz uzun olacak birazcık. Detaylı bir inceleme çünkü bu. Türkçeyi seçtik ve dilimiz artık Türkçe oldu. Kadran değiştirme buradan yapabiliyorsunuz ve bu arada kay kilitleyebiliyorsunuz. En güzel özellik zaten kadran kilitleme. Neden dersen bunu otobüste, dışarıda bir yerde, hele ki kış aylarındayız şu an, kat kat giyiniyoruz. Elimiz çarpıyor ve kadran sürekli değişiyor. Bunda değişmeyecek abi. Onun dışında parlaklık ve aç kapa, ekran kapalı diyor.
Ekran süremizi şöyle bir e, her zaman açık moda getirelim ki kapanmasın. Başucu lambası, hepsinin özelliklerini inceleyeceğiz. Burada zil sesi ayarlarımız var mesela. Ses çıkıyor mu ona bakacağım. Bu arada telefona bağla diyor. Bağlayacağız, bağlayacağız. Wear Pro uygulamasını indireceğiz. Zaten şurada da gösteriyor uygulamanın linkini. Birazdan hepsine değineceğiz. Şimdi ben kısaca şöyle bir menüleri göstereyim size. Şöyle girdiğimizde en güzel özellik, en son girdiğimiz uygulamaları gösteriyor. Mesela ayarlara tıkladım. Direkt ayarlardayım. Onu yan tuşla yapıyoruz şuradaki. Mesela tıkladım. Geldim buradan normal telefonlarımızda olan gibi herhangi birini seçtim. Dile geldim mesela. Hepsi çalışıyor. İki tuşumuz aktif. Ortada bir mikrofon var. Mikrofon kalitesi gayet güzel bu arada. Uzaktan tutmaya çalışıyorum bu arada ki ışık çok fazla patlamasın diye. Şimdi şuradan da alt butondan siliyoruz bunları. Şimdi şurada zaten bütün son kullanılan dört menümüz bulunuyor. Burada bildirimleri görebiliyoruz. Tabi açmadık, daha giremedik. Birazdan gireceğiz. Burada ekran parlaklığımızı kısık, açıkta. Onun dışında burada uygulama için kendi Çinlilerin yapmış olduğu bir şey var. Bunu bizi çok ilgilendirmiyor. Saatimizin buradan kare kodunu okutup uygulamasına erişebiliyoruz. En önemli özelliklerden bir tanesi müziği, telefonda çalan müziği saat üzerinden değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Onun dışında ben şu kadranı yapacağım şimdilik. Ve bunu basılı tuttuğumda bu şekilde kilitliyorum ki daha değişmiyor. Bak şimdi hemen şuradan sola kaydıralım. Bakın görüyor musunuz? Çeviriyorum ve değişme yok. En güzel özelliklerden bir tanesi bu. Ekran gövde oranı gayet güzel. Bütün bilgileri birazdan paylaşıyor olacağım. Şimdi uygulamamızı indirdik ve giriş yapıyoruz arkadaşlar. Giriş yapmadan önce de şuradan Bluetooth'umuzu açıyoruz. Ben şöyle dandik bir telefonda göstermek istiyorum. Bu arada iPhone'da gelen tüm bildirimleri kesintisiz, kesinti yapmadan hepsini gösterebiliyor arkadaşlar. Ee, onu da söyleyeyim. Android telefonlarda kesinti yapıyor. Şurada isimsiz giriş diye bir bölüm var ve buradan izin ver butonuna tıkladığımızda buraları atlıyorum. Siz zaten kurarken kendinize göre saati kurabilirsiniz. Ve şu anda bekliyorum ki saatimiz açılsın. Şu anda Wear Pro'ya izin ver diyorum. Çok fazla böyle hani karanlık olmaması için sıkıntı, tamam dedim. Ve buradan da uygulamamıza hangi telefonda olursanız olun izin veriyoruz. Şimdi şöyle cihaza geliyorum. Cihazı bağla diyorum. Cihazı bağlamadan önce isterseniz şurada tarama kodu var. Yani bu cihazımızın üstündeki kod. Şimdi buradan okutarak Hemen okusun ve bağlandı şu an cihazımız. Şu anda da okuyor. Hani bu da en azından diğer saatlerde yapabileceğiniz kurulumları gösteriyorum size. Diyor ki saatin Bluetooth'unun bağlı olmadığı algılandı diyor. Tamam. Hemen şuradan da Bluetooth bölümümüze giriyoruz. Burada cihaz tara diyoruz. Bakalım çıkacak mı? Çıksın ki hepsini yapalım. Ama çıkması için şurada saatin üstündeki B T Call'a tıklıyoruz ve açık olarak gözüküyor. Diyor ki kardeş bu saati bağla. Tabi burada çıkmadı şu an. Tekrardan girip çıkacağım. Eşleme isteği geldi zaten otomatik olarak. Bakalım B T Call'ımız açık mı? Buradan hepsine okey verdik. Şu anda açık gözüküyor. Bluetooth'a tekrar bakacağım, burada gözükecek mi Bluetooth'ta? Evet, burada da gözüküyor. Yani artık arama ve sesleri buradan alabileceğiz. Tabii ki de ben buradan sesi kapatıyorum. Çünkü müzik saatin üstünden çıkmaması için. Bunun iPhone'da da kurulumu basit. Aynı şekilde bir kadranları göstereceğim sizlere. Sonrasında genel özelliklerimizden bahsedeceğiz. Bakalım kadran yüklememizde nasıl olacak? Burada bir sürü kadran seçeneklerimiz bulunuyor. Ekran gövde oranını da bu şekilde göstereceğim sizlere. Mesela ne kurabilirim diyorum. İşte bu da çok sıkıntı. Bir sürü kadran oldu mu insan seçmekte gerçekten zorlanıyor. Ben şu sayılı kadranları daha çok seviyorum bu arada. Ama sizin için bir tanesini kuracağım hemen. Şöyle gözüme daha çok hitap eden bir kadran arıyorum. Vallahi seçenek bitmiyor ve ücretsiz olması gerçekten güzel. Bazı saatlerde çoğu ücretli bu arada. Ama bak mesela ben şunu şuna bayılıyorum. Tamam dedim. Şimdi güncelliyor. Bakalım saatimizde de nasıl bir e, işlem yapacak. Ne diyor? Ha, şarjın diyor ki öncelikle şarja bir tak diyor şu cihazı. Çünkü şarjı düşük. Ya onu o zaman yapamayacağız. Sıkıntı yok. Şimdi saatin üzerinde neler yapabiliyoruz? Cihazı bul diyelim. Bu şekilde bir ses yapıyor. Bak şimdi. Bir daha cihazı bul diyorum. Sesi dinleyin. Titriyor şu an saat. Güzel. Onun dışında ekran aydınlatma için elini uyandır diyor. Şimdi şöyle bir kapatalım, bir elimize takalım. Bakalım bu arada elimizde nasıl gözüküyor saat. Saati uyandırmak, yani ekranı uyandırmak için açın diyor. Onu açtım. Onun dışında diğer uygulama bildirimleri diyor. Uygulama bildirimlerimizin hepsini buradan okey veriyoruz. Önce Wear Pro'ya izin verdim ve geri dedim. Sonrasında tümünü seç. Bak TikTok, Z G, Vodafone yanımda, Skype, Galaxy, bir sürü ya. Bütün telefonda ne yüklüyse bu telefonda hepsini gösteriyor. Çok güzel bir şey bu. Bluetooth araması var. Zaten bağlıyız şu anda. Onun dışında ee, N F C özelliğimiz mevcut.
Bakıyorum sık görüşülenler. Abi en güzel şeye geldik. Şimdi kişi listem boş. Şöyle bir bakayım hatta. Yani burada birkaç numara çıkıyor eski cihazımdan ama iki yüz kişi kaydedebiliyoruz. Şurayı görebiliyor musunuz? iki yüz kişi. Yani buradan kişileri ekleyin diyorsunuz. Şöyle numaraları gizleyerek göstermeye çalışacağım. Bu şekilde kişiler çıkıyor ve kişileri oradan seçtikten sonra cihazınıza iki yüz kişi ekliyorsunuz ve iki yüz kişi de bayağı iyi bir şey. Saatin uyanma hızına bakalım hemen. Gördüğünüz gibi kapandı, açıldı, kapandı, açıldı. Gayet hızlı bir uyanmaya sahip. Onun dışında burada spor verilerimiz var, G P S. Onun dışında burada uyuma, hepsini kontrol edebiliyorsunuz. Şu anda saatten değil telefondan şarkı çalıyor ve şuradan durdur seçeneğine basıyorum hemen. Gördüğünüz gibi durduruyor. Bir ileriki müziğe geçiyor. Geri yapıyorum. Algılaması süper. Durdur tuşuna bastım tekrardan ve durdurdu gördüğünüz gibi. Hatta şöyle tutayım ikisini de bir. Başlat dedim. Basamadım, şu an bastım. Başladı. Hatta müziğin sesini, sesini de açayım. Bu arada telefonu kırdık. Evet, inceleme yaparken telefon kırıldı ve telefon kapandı arkadaşlar. G P S, harita hepsi mevcut. Sesli asistan çalışıyor. Sesli asistanla mesaj yazabiliyorsunuz. O güzel bir özellik. Onun dışında hesap makinemize bakalım mesela. elli üç, Rizeli olduğumuz için elli üç yapalım. yüz altı doğru bildi. Sola çektik. Telefonu bul diyelim tekrar. Tabii şu an bağlı değil. Üçüncü seviye daha fazla titreştiriyor. Üçüncü seviye kalsın. Güç tasarruf modunu geçtim. Mod seçimine bakalım. Akıllı mod ve izleme mod bütün saatlerde olan ve ana ekrana şifre koyma özelliği mevcut arkadaşlar. El freni de bu şekilde beyaz bir şey. Dokunduğunuzda zaten kapanıyor. Karanlık ortamlarda ona tıkladığınızda beyaz ışık yapacağı için el feneri olarak geçiyor. Neymiş bu? Sesleri duyun siz de. Hepsini gösteriyorum. Varsayılan. Bu varsayılan da e, şöyle, bunda var mıydı bilmiyorum tam, onu da eklerim yoruma. Kendi telefonunuzda çalan mesaj tonunu, şey zil tonunu da gösteriyor. Mesajlar bu şekildeydi. Biraz sesimi kısık. Alarm sesi. Şöyle yakınlaştırayım. Güzel, perfect. Saatin özellikleri var ya, gerçekten çok güzel.
Hani ben böyle detaylı incelemedim. Yani detaylı inceledim ama işte sağlık testidir vesairedir hiçbirini yapmadım. Aslında yapan kanallar var. Ben çok uğraşamıyorum onlarla. Ben görünüme ve özelliğe önem veren bir insanım. Şu saati almanız için elli bin tane sebep sunabilirim sizlere. elli bin tane bu arada şaka sunamam. Ama şunun güzelliği, şu şıklığı hani hiçbir akıllı saatte yok denecek kadar az. Tabii ki de yeni modeller var. Yeni modeller çıkıyor. Onları da inceleyeceğiz birlikte. Daha neler neler inceleyeceğiz. Şimdi ben size bu ürünün özelliklerini anlatıyorum. Öncelikle D T sekiz Max iki nokta sıfır bir ekrana sahip. otuz beş gram bir ağırlığımız var ürünümüzün. I P altmış sekiz su sıçramalarına karşı dayanıklı bu ürün. Onun dışında ekranı dört yüz yirmiye dört yüz seksen beş piksel, iki yüz seksen miliamper bir batarya bulunuyor. Yani beş gün pil tasarruf modunda çalışabiliyormuş. Yaklaşık abi üç gün boyunca Bluetooth'a bağlamadan görsel olarak kullanabiliyorum. Hatta daha uzun gittiği, daha kısa gittiği zamanlar oluyor. Bir buçuk güne yakında Bluetooth'u açık kullanabiliyorum ama zaten eve geldiğimde direkt şarja takıyorum telefon ve saati. Çünkü bir günü çıkartan telefon yok gibi bir şey. Sürekli elimizde telefon tak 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 bir şeyler yapıyoruz. Özelliklerimize geçecek olursak Bluetooth bağlantımız beş nokta sıfır. Bu gayet güzel bir şey. Sesli görüşme, mesaj bildirimi, G P S, N F C, multispor modları, ateş ölçme, bunları zaten hepimiz biliyoruz. Ayrıca Gorilla Glass bir cam var arkadaşlar. Bu gayet korunaklı. Cama hiçbir şey olmayacağını söylüyor. Samsung'un ve birçok markanın kullanmış olduğu telefon camıyla eşdeğer bu. O yüzden Gorilla Glass cam çok güzel. Diğer özelliklerimize geçecek olursak bir sürü desteği bulunuyor, dil desteği. Onun dışında zaten üründe telefonunuzda yüklü birçok uygulamadan bildirim alabiliyorsunuz ve ayrıca hani iPhone'larda kesintisiz mesaj geliyor kırpmadan ama Android cihazlarda kırpıyor mesajların birçoğunu. Saatimiz kırk beş milimetre, onu da söylemeden geçmek istemedim arkadaşlar. Yani birçok özelliği var. Uyku modunu güzel ayarlıyor bu arada. Uykunuzu ölçüyor. Ben bunu denedim kendi saatimde. Telefonun üzerindeki kameradan resim çekebiliyorsunuz tıklayıp uzaktan. Şöyle bir şey var. Gerçekten üstü falan kutusu premium. Yani D T Max serilerinde D T yedi Max'i severek çok uzun bir süre kullandım. D T sekiz Max'e geçtim. Uyanma süresi, hızı, her şeyi güzel arkadaşlar. Yani gayet kaliteli ve memnun kalabileceğiniz bir ürün. Onu söyleyeyim sizlere. Sormak istediğiniz, burada söyleyemediğim birçok şey olabilir. Hepsini yorumlarda anında cevaplandırıyorum. Şurada çıkıyor bak şimdi. Şuradan bir abone ol, bir beğen, bir de bildirimlerin hepsini açarsan beni gayet mutlu edersin. Çünkü ben seni bu saati alman için mutlu ediyorum. Söyleyebilecek fazla bir şey yok. Saatin birçok incelemesini kanallar yaptı. Ben de bu şekilde yapmak istedim arkadaşlar. Tekrardan size şöyle bir göstereyim.
Ben de kamerada kendimi görsem iyi. Açamıyorum şu anda. Şöyle elimi düz tuttuğumda daha güzel. Direkt açılıyor arkadaşlar. Parlaklık sonda. Şöyle bir daha göstereyim size hızını. Hız güzel. Gecikme çok fazla olmuyor. Tabi arayüzünden dolayı bazen milisaniye gecikmeler olabiliyor. Müziği gösterdik. Telefondan değişiyor. Telefondan arama yapabiliyorsunuz. Mesaj geliyor. Mesajlara sesli asistanla cevap verebiliyorsunuz. Ben mesela iPhone kullanıyorum. Sesli asistanda Siri, Ahmet'e mesaj at. Diyor ki işte ne yazayım? Ahmet bugün gelemiyorum dediğinizde anında algılıyor ve mesajı gönderiyor. Bu da gayet güzel çalışan özelliklerden bir tanesi.